Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Merhabalar TV8 izleyicileri. Ben genel cerrahi uzmanı Murat Baki Yıldırım. Bugün sizlere 8'de Sağlık programında hemoroidden yani basurdan bahsedeceğim. Hemoroid kendini dışkılama sonrası veyahut da kendiliğinden makat kanaması şeklinde çoğunlukla göstermektedir. Yalnız bazen ilk bulgu kanama yerine ağrıda olabilmektedir. Genelde geçirilmiş bir kabızlık atağından sonra kanama veyahut da ağrı şeklinde gösterir. Kanamanın özelliği, buradaki kanamanın özelliği sanki elinizi kesmişsiniz gibi veyahut da burnunuzdan bir kan akıyormuş gibi parlak kırmızı renkte kanama olmasıdır. Eğer koyu siyah renkte kanama oluyorsa bu başka şeylerin işareti olabilir. Bunun dışında diğer bulgu ne hemoroidle alakalı? Dışarı memeler çıkmasıdır. Hemoroidden dışarı memeler çıkmasıdır. Bunlar bazen kendiliğinden içeri gidebilirler, kendiliğinden gitmeyebilirler. Peki hemoroid olduğumuzu düşünüyoruz. Ne yapmamız lazım? Tabii ki hemen ilaç kullanmamamız lazım. Önce doktora gitmemiz lazım. Hangi doktora gitmemiz lazım? Genel cerrahi uzmanına gitmemiz lazım. Genel cerrahi uzmanı yapacağı basit bir muayeneden sonra size hemoroidinizle alakalı hangi evrede olduğunu, hangi tedavinin uygun olduğunu paylaşabilecektir. Ancak özellikle ileri yaş hastalarda, 50 yaşın üstündeki hastalarda mutlaka bu muayene ile birlikte rektoskopi veyahut da kolonoskopi yani kamerayla bağırsakların incelenmesi gerekmektedir. Çünkü hemoroid bazen bağırsak kanserleriyle, makat kanserleriyle karışabilmektedir. Bu karışıklığın önlemek için mutlaka rektoskopi ve kolonoskopi gerekmektedir. Peki hemoroid olduğumuzu anladık. Eyvah, hemen ameliyat mı olacağız? Hayır, ameliyat olmamıza gerek yok. Beslenmemizi düzenleyeceğiz. Bunun dışında kilo vereceğiz ve doktorun yazdığı ilaçları düzenli olarak gerektiği sürece kullanacağız. Bu hemoroidi 4 evrede incelemekteyiz. Eğer düzenli doktorun söylediği şeyleri, ilaçları kullanıp tavsiyelerine uyarsak ilk iki evredeki hemoroidin yaklaşık %80 kadarını zaten ameliyatsız tedavi edebilmekteyiz. Ama artık evre 3 ve 4'e geçmiş hemoroidlerin maalesef tek başına ilaçla tedavisi pek mümkün olmamakta. Ama bu konuda da elimiz kolumuz bağlı değil. Lazerle tedavi edebilmekteyiz. Dopplerle o damarı bulup bağlayabilmekteyiz. Bu tedavi seçenekleri cerrahiye göre daha basit ve günlük cerrahiyle yapılıp hemen işlemden sonra günlük hayatınıza devam edebildiğiniz cerrahi seçenekleri. Ama mutlaka geç kalmadan doktorumuza başvurmamız gerekiyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.